Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün altı Temmuz Cumartesi, Safiye'nin kınası var. Biliyorsunuz böyle özel günlerde özellikle video çekmeyi çok seviyorum anı kalması açısından. Bugün de çekeyim dedim. Şöyle arkada elbiselerimi görüyorsunuz. Bugün bu ışıltılı elbiseyi giyeceğim. Bugün de asil, e, sade ve asil olmayı tercih ettim. Kınada ışıltılı ve e, şık mı diyeyim artık. İkisi de çok içime sinen elbiseler oldu. Arkada görünmüşken size bundan hemen bahsedeyim. Çünkü e, daha önce hiç göstermedim. Onun dışında videoyu hep böyle <laughs> enerjik devam ettirmek isterdim. Korktuğum başıma geldi bugün. İlkim düğün öncesi hasta olmasın diye uzakta bir düğünümüz vardı. Ona falan gitmedim. İşte vesaire vesaire çok dikkat ettim bu konuda ve ilk, ilkim bugün hasta olarak uyandı. Ateşi var. Sürekli karnı ağrıyor. dört beş tane bez değiştirdim. Yani bilmiyorum elbise giydiğimde falan bu şekilde nasıl idare edeceğim. O yüzden bir tık modum düşük ama modumu düşürmemeye çalışacağım. Onun yanı sıra kendim hastayım. Bütün vitaminlerim düşük. Sonrasında bir sürprizim var. Belki onu düğün vlogunda açıklarım sizlere. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu şekilde bir giriş yapmak istedim. Şimdi hazırlanacağız. Kuaföre gideceğim. Saat üçte randevum var. Onun öncesinde düğün evine gideceğiz. Orada biraz vakit geçirmek istiyorum. Sonrasında oradan kuaföre geçeceğiz. İlkim orada duracak. Umarım İlkim biraz daha iyi olur. Ee, şu an tek temennim o. Bu şekilde sizleri çok seviyorum. Videonun sonrası nasıl gelişir hiç bilmiyorum. Çünkü İlkim hasta olursa çocuklar en hassas noktamız ve e, yani hayattaki <laughs> en önemli önceliğimiz diyebilirim. Video çekmeyi unutabilirim. Çünkü hasta bildiğiniz ateşi falan var yani. Yine de ben bir girişi yapmak istedim. Görüşürüz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ee, güzel dileklerinizi, enerjilerinizi bana yollayın. Görüşürüz. Elbiselerim bir de size şöyle göstereyim. İkisi de uzun. Ee, İkisinin de göğüs detayı biraz benziyor ama çok rahat bir göğüs kulbu olduğu için böyle tercih etmek istedim emzirdiğim için. Şu şekilde bayağı ışıldıyor bu. Bayağı ışıldayacağım yani en sevdiğim. Bu da tam bir prenses elbisesi diyebiliriz. İkisi de çok e, beğenerek giyeceğim elbiseler.
Evet, şimdi hazırım. Düğün evine doğru çıkıyoruz. Saçımı topladım çünkü çok sıcak. Ben zaten çok açık duramıyorum. Elbise giydim şöyle rahat efil efil. Güneş kremimi sürdüm son adım olaraktan. Şimdi çıkıyoruz. Kızım da bu şekilde. Anneciğim bakar mısın? Bakarım. Tamam mı? Annem. Yerim senin ayakkabılarını. Hmm.
Hadi ne yapla?
Tamam. Şimdi evden anca çıktık. Kıyafetlerimi falan aldım. Ee, saat geldi. on dakika önce orada olmamız gerekiyormuş. Kuaför randevum için. Şimdi oraya hızlıca geçiyoruz.
Ama ben gülerim böyle.
Bir.
Tutamam kendimi. Yoksa siz de mi influencer olacağım? Ha? Siz de mi influencer olacağım?
Evet, şu şekilde hazırım. Saçıma falan bayıldım. Şöyle bir detaylar var. Bu saç aksesuarını kullandığım için bu küpeyi taktım. Çok uyumlu. Şu şekilde şu tarafta da saçımın arkası çok güzel ama şu an gösteremiyorum size. Şöyle bir boydan göstereyim. Böyle. Ben çok beğendim. Şimdi çıkış yapacağım. Şimdi saçıma file taktırdım. Benim saçım düz olduğu için dalgalar düşmesin diye düğün salonuna inerken çıkaracağım. Böyle de değişik bir topuz gibi oldu. Fena olmadı aslında. Böyle Hüseyin'i bekliyorum. Aradım beni alması için ama hala gelemedim. Evet, yani böyle de çok eski Türk kadınları gibi oldum ya. Böyle bir sıcak olamaz anneciğim ya. Neden böyle bir sıcak var? Neden? Çok tatlısı. Şu an düğün salonuna geldik. Pardon, kır bahçesi salon demişim. Ee, işte şarkılar falan çalıyor. Arkadaşım geldi. Onunla hemen fotoğraf çekimine falan daldık. Dedim seni Allah gönderdi. Sonrasında İlkim şu an birinin kucağında ama nerede bilmiyorum. Böyle ve şarjım çok az. Telefonu bulamadım evde. Şarja koyamadım. O yüzden böyle önemli yerleri çekip çekip e, bırakacağım.
Kafanıza göre takın, ben video alıyorum.
Bana bakın. Buradayız. Ya Hüseyin, yemin ediyorum aşk adamısın ya.
Bu gecenin koynunda İnciler dönde, gecenin koynunda. Ya ya ya, sonunda gelin oldum ya ya ya.
Hadi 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 Osman. Gel gör. Gel gör. Evet, Saliha geldi. Çok eğlendik. Ve gidecek şimdi. O kadar yoruldum ki şu saçımın başımın haline bakın hala. Sürekli oynadık resmen, hiç durmadım. Şu an duruyorum yani. İlkim de uyudu bir sürü. Umarım gece uyur. Bu yorgunluğun üstüne şu an çok rahattım ama gece uyumazsa da nasıl olur bilmiyorum. Makyajım hala güzel. Bozulmuş düşmanlar. <laughs> Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Gözlerim nasıl parlıyor. Bugün gerçekten tam anlamıyla ışıl ışıldım. Herkes çok beğendi. O kadar çok mesaj gelmiş ki şu an bakabiliyorum Instagram'dan, çok güzel olmuşsun vesaire vesaire vesaire. Çok teşekkür ediyorum hepinize buradan. Umarım videom da izlenir. İlkim hala uyuyor. Biraz da hasta ya bence, o yüzden. Ee, çok uzatmayın videoyu. Sonra editlemesi de zor olacak bana. Öpüyorum. Bir de evde açarım. Yerde parlayan simler bana ait. Her yerden geçmişim. Şöyle.